Günümüzde en çok tercih edilen geçiş kontrol modellerinden biri olan turnike sistemleri, binaların girişlerinde güvenliği üst seviyeye taşımak ve geçişlerin kontrol altına alınması için üretilen sistemlerdir. Turnike geçiş kontrol sistemlerinde en çok tercih edilen modellerimizden biri olan hızlı geçiş turnikelerimizin bugün size tanıtımını yapıyoruz. Hızlı geçiş turnikeleri kart okuyucu, parmak okuyucu ve şifreli cihazlarla, yüz tanıma cihazlarıyla da çalışabilen bir sistemdir. Elimde bir kart görüyorsunuz. Turnike önümde duruyor. Turnike gayet tasarım, tasarım olarak şık bir turnikedir. Genelde lüks mekanlarda tercih edilir. Üst klasmanda ürünlerimizdendir. Şu önümde gördüğünüz iki tane cam, ben kartımı gösterdiğim zaman açılacaktır. Otomatik olarak kapanması vardır. Bunu çıkışta serbest yapabilirsiniz. Yahut da tekrar aynı şekilde kartınızı gösterip turnikenin açılmasını sağlayabilirsiniz. Turnike sistemleriyle ilgili çeşitli teknolojik ürünlerle ilgili geçiş kontrol sistemleri, plaka tanıma sistemleri ve O G S sistemlerinde Uğur Mühendislik olarak Eli Geçiş Kontrol markasıyla birlikte size birçok çözümler sunmaktadır.